Koronavirüs enfeksiyonuna karşı e, çocuğunuzu nasıl koruyabilirsiniz? E, mümkünse hiç dışarıya çıkmayarak, evde e, hasta olmayan kişilerin olduğunu biliyorsanız en güvenli yer evinizdir. E, dışarıda artık hastalığın çok yaygın olduğunu biliyoruz ve sadece damlacıkla değil, e, havada da taşınabildiğini biliyoruz. Hangi kişilerde olduğunu ve hangi mesafede kaldığınızı hesap etmeniz mümkün değil. Onun için mümkünse çocuklarınızı evde tutmaya çalışın. Zor olduğunu biliyorum ama yaratıcı olun, çeşitli oyunlar keşfedin. Ee, çocuğunuzda e, eskiden televizyonun keşfedilmediği günlerde, oyuncakların olmadığı günlerde anne babalar ne yapıyorsa onları yapmaya çalışın. Ee, evdeyken de dışarıdan gelen herhangi bir ürünle e, temas ettiğiniz zaman o ürüne değdikten sonra e, içini açın ve ellerinizi sabunla yıkayın. E, üstünü silin. E, çocuğunuza herhangi bir şeyi vermeden önce. Yiyeceklerin özellikle dışarıdan alınıyorsa temiz olduğuna emin olduğunuz kişiler tarafından yapıldığına emin olun. E, koronavirüs enfeksiyonunun gastrointestinal sistemi, mide bağırsak sistemini tuttuğunu da biliyoruz. Solunum sisteminde yerleştiği zaman e, zatürre meydana getirebiliyor. Ancak her hastamızda da bu olmuyor. Onun için zatürreden hemen çekinmeyin. E, ama e, özellikle çeşitli organlara yerleşeceğini bilerek de e, kendinizi koruyunuz. E, her zaman ellerinizi sabunlu tutun. Yediklerinize dikkat edin. E, çocuklarınızı dengeli beslemeye çalışın. Uyku düzenlerini iyi yapmaya çalışın. E, kimsenin olmadığı saatlerde balkona çıkarak veya bahçede e, bulundurarak temiz hava almalarına gayret edin. E, hareketsiz kalmamalarını sağlayın. Evde çeşitli küçük jimnastik hareketleri veya spor aktivitelerine katılmaları mümkün olabilir. E, tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.